Gönlümü dolduran bir sevinç gibi derinden derine Bursa'nın ritmi, nabzın ahengiyle içime dolar. Bursa'da hem geçmiş hem gelecek var diye seslenir herhangi bir sokak. Hep kendi rengini bize sunarak. Sakin ve sessizce sonsuza doğru yürüyor gibiyim o bildik yolu. Lodos sonrasının sükunetinde, eski bir cumbanın zarafetinde. Bir eski dostumu görmüşüm gibi Şehadet Camii ve Hisar içi. Yeşil bir gelinlik giyer her bahar, sevdanın mekanı Uludağ'da kar. Temiz bir aşk gibi hep bembeyazdır. O an Gölyazı'da masmavi yazdır. Dört mevsim yaşıyor Bursa zamanı, saklıyor içinde yekpare anı. Emir Sultan duam, heykelse kalbim, beni hiçbirinden ayırma Rabbim. Sevinci bir başka, hüznü bir başka, ilk gençlik yıllarım düşünce aşka, bir yangın yerinin kimsesiziydim. Ey Bursa, ah ben de seninle geleydim. Bağrında yaşayan büyülü yere. Sende vefa buldum hem de kaç kere. O gemlik zeytini rengi gözlerden, kalbimle birleşen mutlu yüzlerden, geri kalan güzellik çoğu zaman, sana sakladığım birçok mutlu an. Huzur, Mudanya'da bir sabah erken martılara taze simit atarken bir nefes almaktır. Deniz kokulu, her göçen tabiat, tarih dokulu, büyük bir tablonun izini taşır. Dünya ve sonrası sende oynaşır. Kavga edenlerin kinine inat, sanatın en azı sendedir kat kat. İznik'te çinidir, Koza'da ipek. Dokunan her kumaş, renklerde ahenk, taşıyor ritminden makinelerin. Tarihi çınarda ah serin serin, oturup gözümü kapattığım an, Bursa'nın ritmini duyduğum zaman.